Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde geçen ders gördüğümüz Tape Measure'ın Protractor komutunu göreceğiz. Peki ne işe yarayacak? Örneğin bu çizimdeki bu çatıyı çizmemize yarayacak. Eğimli olarak bize referans çizgileri verecek. Bakın bunun için şu kısma bir tane dikdörtgen çiziyorum. 600 noktalı virgül 800 dedim. Bunu çizdikten sonra bakın buradan push and pull komutuyla 300 birim yükseltiyorum. Ve burada eğimli bir çatı çizeceğim. 30 derece açısı olsun örneğin. Bakın açılı referans çizgisi veren komutumuzu seçiyorum. Bu komutu köşede, bu köşeden çizeceğim için yeşil ekseni bulmam lazım. Ve yön gösteriyorum. Yön gösterdikten sonra bana açı değerini soruyor. Açıyı 30 derece olarak aldım. Bunu aldıktan sonra ikinci bir referans çizgisi de diğer taraftan çizebiliriz. Ya da direkt line'la tam orta noktayı buldurabiliriz. Bunun yerine bakın bu noktayı seçiyorum. Yön gösteriyorum ve açı 30 derece. Girdikten sonra referans çizgiler oluştu. Şimdi line alıyorum. Birinci nokta, kesişim noktası ve son nokta. Burası oluştuktan sonra bakın burada push and pull komutuyla bunu sona kadar uzatıyorum. Çatının birinci kısmı tamam. Peki şu eğimi nasıl elde ettik? Bunu elde edebilmek için ise yine aynı komutu kullanıyorum. Bu sefer yan yüzeyde, bu yüzeyde kırmızı tutuyorum. Yön gösteriyorum ve açı giriyorum. 30 derece girdim. Daha sonra geçen ders gördüğümüz Tape Measure komutunu alıyorum. Bakın buradan bir tane kırmızı eksen, referans çizgisi, alt köşeyle tuttuğu noktayı işaretliyorum. Buradan kesişim noktasından yeşil çizgi ve bu kesişim noktasıyla işaretliyorum. Son olarak da bu nokta kırmızı çizgi ve birleşim noktasını işaretliyorum. Bu noktayı bulduktan sonra line'la şu köşeyi birleştiriyorum. Line'la diğer köşeyi birleştiriyorum ve silgi aracını alıyorum. Bu referans çizgilerini Siliyorum. Son olarak da bakın şu ilk kesişim noktasını siliyorum. Burayı elde ettik. Bunun aynısını diğer tarafta da uygulayacağım. Açılı referans çizgisi aracı, kırmızıyı buldum. Yön gösterdim ve 30 derece girdim. Sonra Tape Measure'ı aldım. Tape Measure'la kırmızı eksen, bakın uzatıyorum. Tam kesişim noktası belirlendi. Bu noktadan yeşil eksen ve kesiştirdim. Daha sonra bu kesişim noktasından kırmızı eksen burayla birlikte kesiştirdim ve line alıyorum. Bu noktadan buraya ve bu noktadan da buraya işlemi yapıyorum. Daha sonra silgi komutumu alıp referans çizgilerini siliyorum ve şu kesişim noktasını siliyorum. Şu anda çatımız hazır. Geri kalan işlemleri zaten çatıya eleman yükleme, duvarların rengini değiştirme, cam, kapı, pencere ekleme gibi seçenekleri daha göstermemiştim ama şu girintiyi nasıl yaparız? Bakın push and pull komutuyla bu noktayı işaretliyorum. 20 santim. Buradan 20 santim. Bu kısımdan 20 santim. Yine bu kısımdan 20 santim içeriye bir boşluk oluşturdum. Şu alt kısmın açılması, kapıların yerleştirilmesi, yapı elemanlarının yerleştirilmesi, bunları daha sonraki derslerde göreceğiz. Şimdilik Protractor komutuyla yapabileceğimiz birkaç özellik gösterdik. Buradaki komutları bitirince daha kapsamlı çalışmalar yapacağız. Bugünlük bu kadar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.